Selamünaleyküm dostlar. Cümleten. Evet, canlımıza çıkacak olan kuşlar arkadaşlar. Onlar bir kısmı. Ay canınızı yerim sizin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ay canını yerim, sen neysin öyle ya? Neysin sen lan? Neysin sen lan? Sen neysin öyle ya? Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar bomba kuşlarla geliyoruz vallahi, bomba kuşlarla. Bomba kuşlarla. Dikkat. Vallahi dikkat, dikkat edeceğiniz kuşlardan bir tanesi. Gökbenekli arka tepe. Tek kanadı makaslı. Ay canını yerim seni. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. En kısa zamanda canlıyı yaptığımızda görüşürüz Allah'ın izniyle. Böyle her canlıda şanslı kişilere birer tane böyle uçup oynayan kuş hediye edeceğiz. Allah nasip ederse. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Ay canın yerim senin nesin öyle böyle.